Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere köy binası on dört ile köy binası on beşten üç yıldız alma potansiyeli en yüksek orduyu tanıtacağım arkadaşlar. Açıkçası farklı farklı kombinasyonlar kullandım köy binası on beşi fulllemek için köy binası on dört hesabımla. Fakat çok fazla başarıya ulaşamadım. Son zamanlarda kullanmış olduğum Elektro Titan Pekka Süper Okçu kombinasyonuyla birlikte köy binası on beşlerden üç yıldız alabildiğimi fark ettim. Tabii ki her saldırıda, her düzende uyulmuyor. Ama belediye binası merkezde düzenlerde ve ağır savunmaların etrafında olduğunda genellikle üç yıldız alabildiğimi gördüm. Bu videoda da sizlere bu ordumuzu gösterip köy binası on beşlere saldıracağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Tabii ki her saldırıda üç yıldız alamayabilirim ama zorlayacağız arkadaşlar. Elimizde ne varsa zorlayacağız. Kısaca bir ordumuzu tanıtalım. Ordumuz üç tane Pekka, iki tane Elektro Titan'dan oluşuyor. Yardımcı olarak da beş tane şifacımız var. Görünmezlik klonlarda süper okçularımız için bulunuyor. Bu arada Barbar Kralımızın yanındaki koca öküzümüz yükseltmede olduğu için faydalanamayacağız. Duvarları kırmak için koca öküzün kesinlikle olması gerekiyor. Bu doğrultuda hemen bir hayvan barınağımıza bakalım. Hayvan barınağımızda bir tane kitabımız varmış. Şu videonun hatırına kitabı da kullandım arkadaşlar. Normalde dördüncü seviyeden beşinci seviyeye koca öküzü yükseltirken kitap vurmam. Hele ki bir gün geçmişti. Olsun, video sizlerin hatırına kullanacağız. Daha güçlü olacağız. Bu anlamda her şeyimiz hazır ve buyurun ilk köyümüzü bulalım. Bu arada arkadaşlar Titan bir ligindeyim. dört bin yedi yüz elli kupam mevcut. Gayet güçlü, gayet maksimum bir köy buldum. Açıkçası buradan üç yıldız <laughs> alacağımı pek sanmıyorum. Ama elimden geldiğince zorlayıp yüzde olarak da fazla bir yüzde almayı planlıyorum. Evet, saldırımı üst taraftan başlatacağım. Bir koruyucuyla giriş sağlamam gerekiyor. İnşallah klan kalesinde asker yoktur diyorum. Ve şuraya bir okçumu atıyorum ne olur ne olmaz diye. Şimdi bu taraftan koruyucumu bırakıp zeplinimi gönderdim. Şuradaki püskürtücüyü dondurup koruyucu özelliğinde bastım. Hedefimiz tam şu bölümde indirebilmek. Evet, bunu da başardık. Şöyle indirdik, klonları attık, öfkemizi patlattık ve bir görünmezlik daha bıraktık. Kaya saçarlar of aşağıdaymış ya. Kaya saçarda alabilseydik güzel olurdu da. Neyse, bizim indiğimiz noktada gayet başarılı arkadaşlar. Burayı temizlediğimiz takdirde de bence üç yıldızı alabiliriz diye düşünüyorum. Ama o belediye binasının kesinlikle inmesi lazım. Tamam, belediye aldık. Bir de tekli cehennem. Tekli cehennem aldık aldık onu da aldık. Oh, süper oldu. Şimdi arkadaşlar şu bölümden hemen bir tane bir balon attım. Hatta bir tane daha attım. Baktım orada geliyor. Şuradan da savaşımı başlattım. Pekka, Titan e, önden gönderip Barbar Kral, Kraliçe vesaireyi de saldım. E, şifacılarımı şuradan attım ki hava savunması görmesin. Bizi sıkıntıya düşürmesin. Ordumuz buradan devam ediyor. Şimdi belediye binası merkezde düzenlerde bu şekilde süper okçularla merkezi temizleyip köyü daha sonrasında tavaf ediyoruz arkadaşlar. Güdümlülere dikkat etmek için sağdan soldan elimden geldiğince balon atıyorum. Ve kraliçenin de çok arkada kalmaması için dış taraftan bir bebek ejder ile birlikte büyücü gönderiyorum arkadaşlar. Bu da bizim ufakça bir taktiğimizdir.
Evet, orduyu genellikle iç kısma doğru sokmaya çalışıyorum. Süper duvar kırıcılarımız belki çok gereksiz kaldı bu düzenler için ama kapalı bir düzen olsaydı belki ihtiyacımız olacaktı. Şifacılarımızı elimizden geldiğince koruyalım ki arkadaşlar. Şifacılar sürekli can basıyor çünkü. Evet, merkezde bir kara, hava kara X'yi var. Oraya doğru da kraliyet şampiyonumu gönderdim. Kraliçemiz birazcık korumasız kaldı. Bu doğrultuda hemen bir destek olarak e, asker gönderdim. Şu an E, kraliçemizi kaybetmemiz gerçekten kötü oldu. Normal şartlarda ordudan ayrılmasaydı arkadan şifacılar can basmaya devam edecekti. Bu ordudaki en önemli şey kraliyet şampiyonu ve kraliçenin hayatta kalabilmesi. Çünkü en büyük hasarı kendileri veriyor. Dış taraftan şöyle minyonlarımı gönderdim. İki tane kelle avcısı var. Onu da birazcık barbar krala saklamaya çalışıyorum. Evet, hava savunmasına geldik. Kraliyetimiz bakın özellik kullanılmasa muhteşem olacak ama maalesef özelliği artık kullanmak gereksiniminde kaldık. En ön taraftan e, ordu gidiyor. Şöyle süper duvar kırıcılarla birazcık savunmaların dikkatini çekmeye çalışıyorum ama ya Pekka Titanlar çok yavaş olduğu için e, birazcık problem oldu. İskeletler geldi. Abi Titanlar dönseniz abi. Şuradan bir süper duvar kırıcı daha attım. Yani net bir üç yıldız alacağımız savaşta gördünüz. üç yıldız alamayız edemeyiz belki cart curt diyorduk. Alacaktık arkadaşlar. Kapı gibi de alacaktık. Kelle avcılarını attım bu arada. E, hem süre problemi yaşıyoruz hem de kraliyetimiz ve kraliçemiz maalesef birazcık erken öldü. Şöyle son süper duvar kırıcımızı da atalım. Birazcık hasar verelim. Pekka'mız var, büyücümüz var, kelle avcılarımız var ama süremiz yok. Maalesef süremiz yok. Süremiz olsaydı üç yıldız alabilirdik. Ordu gerçekten kıyak arkadaşlar ve merkezdeki düzenlerde çok güzel iş yapıyor. Devam edelim. Bir adet daha merkezde düzen bulduk. Arkadaşlar bu ordunun dediğim gibi en önemli olayı belediye merkezdeki köylerde çok büyük avantajlı oluyor. Diğer köylerde birazcık problem yaşanıyor. Şimdi baktığımızda şuradaki kaya saçarın üstü gayet hoş duruyor. Bu bölümde bir zeppelin indireceğiz. Koruyucu özelliğiyle tabii ki. Şuradan bir tane de balon attım. Şöyle bir özellik bastım. Püskürtücüyü dondurdum. Yetişemedim. Fark etmiştim. Tamam, problem yok. Zehiri de aktif ettiğimize göre tam şu bölümde indirelim. Klonlarımızı atıp öfkemizi gönderelim ve bir görünmezlik dağıtalım. Evet, buradan almış olduğumuz faydaya bakın. Yani şunu da diyebilirsiniz. Şu da doğru. Ee, Burak Güvenç, sevgili Burak Güvenç, yani elindeki orduda bu şekilde süper okçu olsa, süper okçu klonla bu şekilde e, verim elde etsen zaten diğer ordulardan da bu şekilde verim alabilirsin diyebilirsiniz. Haklısınız. Yani ejder ejder binici de denedim ama ejder ejder binici ne bileyim bu kadar aktif olamadı arkadaşlar. Benim için söyleyeyim. Ama tabii ki onunla da üç yıldız alabilirsiniz. Ya da ne bileyim tazı balon da yapabilirsiniz. Her ordu yapılabilir ama ben bu orduyu gerçekten çok beğendim ya. Güzel iş yapıyor arkadaşlar. Şuradan bir e, okçu atalım. Zehir kulesi dışarıda bakın aktif ettim. Bizim orduya vurmasın. Şimdi ordu birazcık dağıldı. E, bak kraliçe yalnız başına gittiği an uyuz oluyorum.
Yani neden kraliçe, neden? Hemen onu içeri sokmamız lazım. Şuradan bir bebek ejder atıp süper duvar kırıcıyı da attım arkadaşlar. Kraliçe yalnız başına e, iç kısımda ilerliyor. Şimdi şuradan hemen iki tane kelle avcısını attım. Bombaya kuleye denk gelmeden. Evet, kelle avcılarının bir tanesi destek veriyor. Barbar kralı orada bizim kraliçe oyalıyor. Ölmese bari. Gerçekten ölmese bari. Şuradan bir süper duvar kırıcı attım. Kraliçe özelliğinde bastık. Şimdi hemen kraliyeti saldım ve barbar kralın özelliğini bastım. Barbar kral en önden gitsin ki, şimdi basmışım, daha demin basamamışım abi. Barbar kral önden gitsin ki diğer e, savunmalar bizi tanklamasın. Kraliyete tutuldu bak tekli. Hemen özelliğini bastım. Kraliyetin de seviyesi düşük olduğu için e, hasar alıp ölebiliyor. Şuradan bir süper duvar kırıcı. Kartal topuna geldik. Minyon geldi. Büyücü geldi. Okçu geldi. Minyon geldi. üç yıldızı geldi. Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İşlem budur. Gerçekten güzel bir ordudur. Tavsiye ederim. Kullanın yani, köy binası on dörtsünüz, on beş fulllemek istiyorsunuz. Ya bir de şu da önemli bak. Burada şu an iki tane e, köyde klan kalesinden asker çıkmadı. Bu da önemli arkadaşlar. Ama hani klan kalesinden asker çıksa da üç yıldız alınıyor yani. Evet, saldırımız bitti ve şu an aktif köyler, ha öyle e, yok cehennemi bitmiş etmiş şeyler değil fark ettiyseniz. Son savaşımıza geçelim. Düzenimiz burası. Açıkçası üç yıldız pek alabileceğimizi tahmin etmiyorum arkadaşlar. Sıkıntılı bir düzen, e, güçlü de bir köy. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Şimdi sağ taraflı bir girişimiz olacak. Şu bölümde Klan Kalesi nerede agacım? Klan Kalesi nerede? Klan Kalesi dış taraftaymış. Okey. Şuradan bir okçu atalım. Klan Kalesi boş. Güzel. Şimdi şöyle bir koruyucumuz, peşine de zeplinimiz. Yani hani birazcık böyle ulaşabilecek bir nokta olsa, anam anam abi direkt kasırgaya da oturmazsın ya. Şuradan balon, şurayı bir donduralım abi. Aha, kurtardık. <laughs> Yani birazcık ulaşabileceğimiz bir nokta olsa, e, hiç koruyucu özelliği atmasak, koruyucuyu da orduyla birlikte entegre etsek, o zaman var ya ilaç olacak da mecbur belediye merkezli olduğu için ulaşmamız sıkıntılı. Yoksa hani beş tane de balon aldım, ne olur ne olmaz belki e, ulaşabileceğimiz bir nokta olabilir diye. Bu arada belediyeyi aldık, tamam. Şimdi monolite doğru mu salça olsak, sağ mı salça olsak? Sola doğru salça olacağım. Şöyle bir ama kraliçenin yönünü bulabileceğiz mi? Şifacılarla bir kraliçe yürüyüşü yaptım arkadaşlar. Çünkü orduyu direkt pat diye atsam sağda gider bir kısmı, sola da gider bir kısmı. Buna birazcık dikkat etmek lazım. Evet, e, ordu bakalım gideceği yöne doğru sağa doğru kıvrılacak sanki.
Evet, sağa doğru girdi. Biz de şuradan ordumuzu salmaya başladık. Dış taraftan bir bebek ejder yol kesme işlemi. Çoklu cehennem ve kartal topuna doğru gidiyoruz. Bir yandan da güzel oldu. Çünkü kartal topu, yani soldan gitmiş olsam kartal topu bam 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 kafamıza vuracaktı. Ee, kartal topunu erkenden temizlemek de bizim işimize yarar. Şu an Barbar Kral Pekka biraz önden gidiyor. Dış taraftan giden titanlar ve kraliçemiz var. Ordunun acilen birleşmesi bizim için önemli. Çünkü arkadaşlar e, şifacıdan hepsi yararlanamıyor fark ettiyseniz. İç kısımdakiler şu an ölmeye başladı ve yavaştan ben de kraliyetimi de savaşa süreceğim ki ordu birazcık birleşsin. Bunu istiyorum. Şuradan da yol kesiyorum arkadaşlar. Evet. Ordu hadi biraz titanlar çok geride kaldınız be birader. Kraliçe şu an saçma sapan bir duvara takıldı. Bir kelle avcısı attım. Kraliyeti kaybetmek istemiyorum ama bak kraliyet gitti. Şu an problemdeyiz. Gerçekten problemdeyiz. İnşallah Pekka falan filan bir şeyler yapar ümit ediyorum ama pek sanmıyorum yani. Kraliçe hadi abi artık ya. Yani ordu öldü sen hala gelemedin be gülüm. Ne duvarmış anasını satayım, bir kelle daha attım. Bu kelleleri özellikle rakip Barbar Kral'a atmaya çalışın ki arkadaşlar. Hani Barbar Kral çünkü çok fazla oyalıyor. Monolit'in olduğu bölüme geldik. Ben dedim zaten en başta hani çok üç yıldız beklediğim bir köy değil. Ama şunu da belirteyim. Kraliyetimiz eğer ki hayatta tutabilseydik üç yıldız alabilirdik. Şu an çünkü süreden yiyor gibiyiz. yirmi bir saniye kaldı. Kraliçenin özelliğini bastım. Şu an bu köyden üç yıldız alırdık arkadaşlar. Şuraya da atalım. üç yıldız al. <laughs> Vallahi üç yıldız alıyormuşuz ya. Süre yetmedi. Aga. Titan var, kraliçe var, şifacı var. Süre yetmedi. Bak şu arkalara büyücü atabilsem minyonlar solu temizleyecek. Burası da böyle. Vallahi billahi ordunun gücüne bakın abi ya. Delireceğim şimdi. yüzde doksan iki aldık. üç yıldız gelmedi ama ve lakin yani süre yetmedi fark ettiniz. Kraliçe hayatta, Titan hayatta. Ben saldırı başında dedim gelmez. Ama yok, geliyordu yani. Gerçekten geliyordu. Vallahi evde kesinlikle deneyin. Bence muhteşem bir ordu. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.